Osman kiloluydu ya.
Kim?
Osman.
Görmeye mi gittin?
He, zayıflamış.
Nerede? Zayıflamış mı?
He, ne kadar güzel olmuş.
Maşallah. He?
Aynı kız gibi olmuş.
Sen.
Hı? Ben de zayıflayacağım. Bak.
Seninki ne olacak? Osman'ın verdiğini sen mi aldın yoksa?
Tabii.
He? <laughs> Tüh.
Tabii. Gel.
Yavaş gaza basma. Hatta musluk bandı sarılacaktı oraya. Neyse gerekmez. Şöyle sererik belki de. Bir deneme yapalım, deneme. Mısırları çiğnemeyin ha.
Ne işin var?
Ha, bunlar büyük değil mi?
Ateş.
He.
Onu takamam, takamam.
Ne?
Takamazsın onu.
Takmadan he. Hadi hava al.
Takmadan buna bas. Buna basacak, buna.
Şura gevşekti galiba. Şu.
Direkt buna basması lazım suyu. Değil mi?
Mesela şimdi su motorunu da çalıştıralım. Su motor
Su gelince takamam.
burada. 32'lik boruyu belki 25'lik yapacaktın. Zaten fırıldağa giden boru da 25'lik. Bakın burada mısırlar, diktiğim mısırlar büyümüşler. Küçük küçük, bakın ne güzel olmuş. Yani emeğim boşuna çıkmamış. Şimdi şu motoru bir çalıştıralım. Bak patates de vermiş. Evet, şimdi su motoru koyacağız buna. Biraz da su bakalım fırıldağı çalıştıracak mı? Ama hatta 32 değil de 25'lik alsaymışım iyiymiş. Yetermiş yani 25'likte. Benzin dökülmesin. Hele yağlı benzin bu ikinci senemiz. İkinci senemizde de kullanıyoruz. İki zamanlı motorlu. Şimdi jikleyi açalım. Benzin pompalamamışım.
Oradan gelme, oradan gelme.
Su gidiyor mu lan? Var mı su? Yok mu?
Ha, boruyu yukarı çek, boruyu. Oradaki su ağırlığını gidereceğiz boruyu. Çeksene boruyu. Ha, buraya koy, ha, buraya, buraya.
Anam çalışıyor ya la. Fazla atıyormuş maşallah. Yarım gazda arkadaşlar. Motor yarım gazda çalışıyor. Sulamaya bakın hele.
Ha nereye koymuyor mu?
Köpeklerin evi de ıslandı.
O yana şuraya şuraya.
Tamam yetiyormuş işte.
Çıkarayım.
Su biraz daha sağa akıyor mu sağa? Sağa akıyor mu su? Beni isteyecek hep.
Ha buraya dikeceğim, ha buraya.
Oo, nasıl yarım gazda yarım.
Ha buraya bak bak. Buraya dikeceğim buraya.
He. O bir daha buraya dikerik, bir de buraya. Tamam.
Tabii orası görmüyor.
Gitsin. Çıkmıyor, çıkmaz. Bu sulasın, bir daha değiştiririz suyu. İşte.
Akşam değil sabah. Yok böyle.
Ramazan abi kaç. <laughs>
Neyse. Kaç kaç kaç. Islanıyor. Ay. Da hep sırtımı. Baksana şuna. Vidaya ayar yapılacak galiba. Direğe az yamuk, yamuk oldu direkt. Direğe az yamuk direğe. Bu tarafa ayarla, bu tarafı. Tamam ora, bu taraf, bu taraf. Bu taraf ne o, bu taraf? Ha, vurdun mu? Oldu mu? Oldu mu? Tamam. Ha tamam, dağıtıyor, dağıtıyor değil mi? Öyle. Güzel oldu değil mi? İşe yarıyormuş demek ki.
Çok az daha uzun alması lazım değil mi? Şimdi
Bak ben bunun bug'ını buldum işte. Buraya gelince ıslanmıyorsun. Islanıyormuşum.
yapsana şunu az gevşetsen kafayı ıslama.
Ne?
Şöyle bunu az daha uzun direkt lazım buna.
Bak ben bunun bug'ını buldum. Burada durunca ıslanmıyorsun. Yok.
Lan böyle cam ıslanmasın.
Islanıyormuşsun.
Az daha uzun olacak, uzun uzun. Yüksek olacak, yüksek.
Yükseltelim gazı. Gaz düşük, rolantide çalışıyor.
Uzun olacak, uzun uzun.
Rolantide çalışıyor.
Uzun uzun.
Daha mı? Yok. Azıcık gaz açtım mı fırlatır.
Daha fazla alıyor, daha fazla alıyor. Daha fazla alıyor.
Burayı gelmiyor mu abi? Dik dik durmuyor, ondan yapıyor dik durmayınca. Gazı büyük durmuyor gazı. Çek demeden çek, ıslanıyor bak.
<laughs> La bana da geliyor.
Az daha dik, yukarı doğru dik biraz. Az daha geri o yana dik, o yana. O yana öbür tarafa.
Hadi yaparsın Ramazan abi.
Öbür tarafa öbür tarafa.
Yedim ya.
O yana tamam tamam dursun.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yarım gazda böyle suyu bayağı veriyor bayağı.
Elhamdülillah.
Evet arkadaşlar, yarım gaz değil de çeyrek gazda böyle suluyor.
Birinci daha fazla verecek. İleri verecek. İleri ileri.
Allah'a şükürler olsun.
Gördün mü bak. En ileri verecek, bu ortayı sulayacak.
Sence ne düşünüyorsun bu alet hakkında?
Bizde zaten var. Biz kullanıyoruz bunları.
Anladım. Çok iyi bir düşünce.
Ayakların Türk. Ayakların köyünde var bunlar.
Ayaklan köyü nasıl? Gitsinler mi seyirciler?
Evet.
Oha! Ne biçim osurdun la öyle?
Ha, balyoz, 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 koş koş. İşe yarar mı acaba? Ya yüksek oldu şimdi.
Şş, böyle iyi. Böyle iyi, iyi, böyle iyi.
Evet. Bir deneyelim. Kamerayı geri çek bakayım.
Kaç. Aa, buraya bardak bırakmış. Ha, bardağı alsana.
Bak. Daha fazla alan aldı. Gördün mü bak. Genişledi bak.
Yani gelir mi acaba?
Yükseldikçe genişliyor.
Aynı yapıyor değil mi? Daha az gidiyor şimdi.
Ama az gidiyor şimdilik. Bak şimdi.
Burayı sulayamıyor değil mi?
Hayır, gittiğinde daha hızlı yere düşüyor ya. Daha geriye düşüyor.
Azıcık gaz ver la motora. Çok az bir şey.
Ayarı
Ben veririm.
Evet arkadaşlar, tarlanın yarıdan fazlası dönüyor ama tek hamlede her yere alamıyor. Bir büyüğü olacaktı galiba. Neyse gerek yok. 32'lik istemiştim. 25'lik vermişler, 25'lik. Bu da şükür işte.
Evet arkadaşlar. Halen gün boyu sulamaya devam ediyor. Bakalım mini dikilen mısırlar işte burada bakın. Büyüyorlar Allah'a şükür. Suya kavuştuktan sonra bayağı büyümeye başlamışlar. Bakın 3 tane olmuşlar. Görüyorsunuz. İyi bir iş çıkarıyoruz. Toprak da yumuşamış güzelce. Ayrıca buralarda bir kere sulayacağız. Buralarda. Buraları suladıktan sonra tamam işlem. Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar sabah erkenden sulayın diyorlar tarlayı. Bazıları ise akşamla sulayın diyor. Yani güneş batımın gibi civarlarda sulayın diyor. Bu şöyle şekil daha iyi olur diyor. Sizce en doğru sulama zamanı sabah mı akşam mı, yoksa ikisi de doğru mu? Şu anda öğlende suluyorum ben. Öğleden sonra gibi. Hatta sabahla da suladım. Sabahla bazı bulut çoktu, güneş yoktu ama şimdi bulut çok. Acaba size bir zarar olur mu? Bakın diktiğim mısırlar tek tek dikmiştim. Küçük küçük çıkmaya başladılar. Böyle yine güzel oldu ama hepsi bir büyüseydi ara, ara çapası yapacaktım. Ama maalesef yağmur yağmayınca, toprakla tohum buluşmayınca birçok yerde mısır büyümedi. Gündüz sulayınca toprak hemen kuruyor ama akşamda sulayınca toprak daima ıslak oluyor. Bu yüzden de bence dibe etki ediyor. Sabahla da sular tabii, sabah namazı kalkmak lazım. Bu süreçte 8'de gibi değil de 4'te 5'te kalkarsan bence etkili olur. Güneş doğana kadar sulamış olursun böylece. Tabii tarla oranına bağlı.